Çünkü kendine nasıl zarar verdiğini görmek istedim. Her seferinde yeni bir yol deniyorsun değil mi Engin?
Hiçbir şey denemiyorum ya.
Her seferinde yeni bir yol deniyorsun. Çünkü sana müdahale edemesinler. Çünkü seni kurtaramasınlar. Ölümünü nasıl şekillendirdiğini göremesinler, yetişemesinler istiyorsun değil mi?
Yetiştiler ama sen biraz geç kaldın.
Ben geç kalmadım Engin. Ben gelmedim, bilerek gelmedim. Diyarbakır'a hangi nedenlerden dolayı gittiysem o nedenlerden dolayı gelmedim. Ya bir an önce kendine ne yapacaksan yap istedim, anladın mı? Rahat rahat. Öleceksen öl, kalacaksan kal. Ya ama bunu ben görmeyeyim istedim ya. Benim gözümün önünde olmasın istedim. Senden uzak olursam belki hayatı yeniden severim dedim. Yeniden birine aşık olurum. Bu başkası beni başka türlü sever diye düşündüm.
Oldu mu peki?
Oldum.
Başkasına aşık
Evet, evet başkasına aşık oldum. Canım yanacak kadar oldum. Sonra sana sığınacak kadar kendimi kaybettim. Ama şimdi senin yüzünden onu hatırlamıyorum bile. Ya şuramda bir acı var. Ya yemin ederim şuramda bir acı var. Onun sebebi sen misin? O mu? Onun bile farkında değilim, bilmiyorum. Engin, sen bana ne yapıyorsun? Hiç.
Hiçbir şey yapmıyorum.
Açıyor mu buran?
Biraz.
Küçüklüğümüzden beri bu böyle oldu. Sen düştün, benim dizim acıdı. Sen hastalandın, ben ağladım. Senin o iyileşmek için içmediğin ilaçların bağımlısı oldum ben. Biliyorsun değil mi? Biz birbirimize iyi gelmiyoruz Engin. Biz birbirimize hiç iyi gelmiyoruz. Ben bu yüzden affedemiyorum seni.
Haklısın belki de. Belki hiç gelmemeliydim.
Ben dönmedim farz et, tamam mı? Yokum farz et. Hatta biz hiç tanışmadık farz et.